Zafer hocamızla güzel bir video serisi daha geliyor. Paracıklar Uçuyor. Motosiklet kazaları iki yüz elli sekizinci bölüm.
Moto motosiklet yağları Zafer Akçay'la ileri sürüşü sunar.
Aha, Edge tarayıcısı kullanan biri daha. Ben kullanıyorum diye çevremle işliyor. Vallahi Edge'in kullanıcı şeyi çok güzel ya. Benim hoşuma gidiyor.
Selam, ben Zafer Akçay, hoş geldiniz programa.
Saygılar hocam, merhabalar.
İzleyelim bakalım.
Yine videonun sonunda aynı espriyi patlatacağım ha, hazır olun.
Emirhan'ı öncelikle e, geçişin yasak olduğu yerde bir geçiş yapıyor. Ardından ellerine bırakıyor. Sert sağ viraj, bir kasis gibi bir şey ve Emirhan yerde. Motor bir yana, Emirhan bir yana. Neden oldu? Nasıl oldu? Olmaması için Emirhan ne yapabilirdi? Bir kere
Emirhan fazla hızlı girmiş ve kontrolünü sağlayamamış gibi arkadaşlar.
şu çift çizgide sollama huyunuzdan vazgeçin. Yani çift çizgi bölünmüş demektir.
Orada bariyer var gibi hayal edeceksin.
Sollanmaz orada. Eller de
G T A'da koşuyor sanki. <laughs> Harbi San Andreas koşusu yaptı lan first person.
bırakılmaz, değil mi? Pür dikkat olman lazım. Bakın şuradaki küçücük bir katman motorun stabilitesini çok hafif bozuyor. Emirhan panik yapıyor. Şurada daha net gözüküyor bakın o katman.
Bak iyi izleyin.
E, spor da bir motosiklet. Ondan sonra ne oluyor? Pataküte yerde. Çünkü denge bozuluyor.
Sıkıntı.
Ondan sonra artık yapılabilecek çok fazla bir şey yok Emirhan için. Ee, koşuyor gidiyor, motorunu stop etsin, kaldırsın yerden falan. Pür dikkat Emirhan, geçiş yasak yerlerde sollama yapma.
Sıkıntı.
Hamza dik bir yokuş, çok geniş bir yol, altında bir scooter biraz fazla zorluyor scooter'ın e, sınırlarını.
Abi ekipmanı giyin artık, ekipmanı. Abo.
Çünkü bakın e, scooterlar normal motosikletler kadar kabiliyetli değildir viraj konusunda. Buna ne amortisörleri yeter ne lastikleri yeter.
Hamza'nın şortu güzelmiş.
Böyle cıvıl cıvıl da bindiğiniz zaman sürtünmeye bak.
Hamza'nın şortu güzelmiş ama bak.
Bütün vücut yerde sürtünüyor. Bunun bedeli olacak tabii ki şimdi Hamza'da, göreceğiz onu da hep birlikte. Yapmayın. Motosikletinizi çok fazla zorlamayın.
Oha, kapkara olmuş lan.
Blurladım burayı ama bak bir anlık bir düşme anında bile neler olabiliyor.
Bu renk her şeyi beğeniyorsun oğlum. En sevdiğim renk ya. Buna benzeyen renkleri çok seviyorum. Yasak mı?
Barlas'la devam. Barlas aralardan geçerken dökülmüş olan yağ ya da mazotu fark etmiyor. Bakın o kadar belli ki. Ama büyük ihtimal Barlas'ın başka şeylere baktığını düşünebiliriz. Arabaya, kamyonete, şu soldaki siyah
Ama kötü de denk gelmiş ha.
arabaya falan.
Buz mavisi demiş en sevdiğin renk. Ne ara değişti? Öyle zaten. Buz mavisi işte. O da ona benziyor.
O renk tonunu çok seviyorum. O ona benziyor.
Yoksa görünmeyecek gibi mi? Allah aşkına şu yerdeki iz ya.
Değişmedi oğlum.
Asfalttaki renk değişiklikleri, lütfen ama lütfen bunlara dikkat edin.
Ezel yok bugün.
Mümkünse üstünden geçmeyin. Ya kurumuştur murumuştur demeyin asla. Üstünden geçmeyin. Ne olur ne
Bugünkü videoda herkes G T A koşusu atıyor oğlum la.
olmaz. Ya kurumuştur murumuştur demeyin asla. Üstünden geçmeyin. Ne olur ne olmaz. Ve Barlas motorun
Motoru sürdü götürüyor mu lan?
arkasından koşuyor. Neden? Motor çünkü kamyona takıldı. Gidiyor bak.
Ana!
Bak. Şurada bir takılma var.
Rezilliğe bak.
Gidiyor. Neyse ki kamyon duruyor. Barlas motoruna kavuşuyor ya.
Adamın motor gitti lan.
Ne acayip bir şey değil mi? Bak motor kaymış gitmiş oraya takılmış. E kamyon sürücüsü de fark etmiyor.
He, takıldı yer şura mı?
Alıyor götürüyor onu. Neler oluyor şu hayatta
Her yeri cazır cazır çizildi ha.
ya? Siz siz olun, dikkatli olun. Bakalım bakalım. Burası emniyet şeridi bile değil. Bariyer boşluğu. Buradan gidiyor iki motorcu arkadaşımız. Öndeki motorcuya dikkat. Çıktı oradan ama tekrar gireyim dedi. Araba oraya girmeye kalktı.
Abi.
Çünkü
Çünkü bak görüyor musun? Buradaki adam buraya kaynak yapacak. Akıllı ya.
e, öndeki araç sinyal verip sola gidecek falan. İşler nasıl karışık ya. Şunlara gerek yok. Biraz dikkat yeterli. Mücahit sürüyor. Ön, bu beyaz gömlekli gazladı. Siyahlı da gazladı. Ama nereye gazladı?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ha, bu dubaları iyi ki plastik yapıyorlar. Ha, onlar demirden falan olsa yandık keten helva yani. Değil mi?
Kötü girdi ha.
Bak şimdi beyazlı burada gazlayınca siyahlı da gazlıyor. Niyeyse böyle bir gaza gelme durumumuz var. Yavaş gösterimde görelim.
Bu arada aslında sağa gitse kurtulmuş.
Bu kadar tabii ki esniyor falan ama öndeki de gitmeyince fren miren her şey allak bullak. Bir acele etmeyin ya. Sakin. Sakin, kaçmıyor.
Zafer Hoca haklı baba.
Şerif bak şimdi geldi bir fren koydu. Çünkü orada bir tümsek var.
Yüzünü sürttü la.
Bir kasis var yavaşlamak için.
Şerif abim.
Ama o kadar ani ve sert bir fren oldu ki A B S de yok motorda. Şimdi burada kasis var. Son anda görüyor Şerif kasisi ve frene asılıyor. Motor düşüyor, kendisi düşüyor. Kask çıkıyor çünkü bağlı değil. Hala şu kaskları bağlamıyorsunuz. Bak kask nerede daha? Uf.
Abo kötü sürtmüş lan.
Kafayı falan nasıl vuruyor yere? Yüz gitti, kafa gitti, her şey gitti burada. Bakın şunca az bir kazaya kaç kilometreyle geliyor yani. Büyük badire. Geçmiş olsun.
Vallahi geçmiş olsun abi, çok kötü çarpmış.
Baran, gece yolculuğu, İzmir mi?
Bak yol bir cayır cayır parlıyor gibi. Cayır cayır parlıyor.
Yeşil ışıkta geçti, alt geçit bir daha geçiyor, araba geliyor. Baran şaşkınlık içinde gidiyor, arabaya vuruyor. Çünkü Baran yeşilde geçiyor. Değil mi?
Arabada umursamadan geçiyor.
Arabanın geçmemesi lazım. Ama geçer mi?
Bana yeşil yanıyor diyor Baran.
İşte ama canına zarar geldikten sonra, malına zarar geldikten sonra yeşil yansa ne yazar?
Bana
Hadi özellikle hadi malı geçtim. Canına zarar geliyor ya.
yeşil yanıyor. Bakalım
Bu alt geçit aynısı her şehirde var. Var tabii oğlum. Bunları özel projeleri açıyorlar. Muhtemelen aynı firma alıyordur, her yere yapıyordur.
bir daha bak şimdi burada yeşil yanıyor. Burada da yeşil yanıyor. Baran geçiyor. Şimdi şurada durduracağım. Bakın yayalara yeşil yanan bir ışık var arabanın hemen arkasında.
Evet orada.
Demek ki arabaya kırmızı yanıyor. Ya bunlar bakar kör müdür nedir ya? Bir de böyle hep motorcuları falan suçlarız ya. Al. Arabacılar neler yapıyor görün işte. Bunun arabacısı motorcusu yok ki. İyi sürücü, kötü sürücü. Hep söylediğim gibi. Bu çok net. Ahmet sağdan gidene bakalım.
Ankara gibi, Ankara gibi, Ankara gibi.
Şortlu bir arkadaşımız. Hı. Sağdan sağ. Ahmet de onu görünce bak yine gaza geldi.
Gaza geldi.
Gaza gelme durumları her motorcuda var. O da yapıştırdı gidiyor onun arkasından ama bak öndeki motor bir şeyin üstünden geçti.
Oğlum adam ölümden dönmüş lan.
O
Çok tehlikeli işte. O hep dediğimiz o tehlike var ya, şunların arasına girme, motorcu bariyeri yapılsın yapılsın deniliyor ya. Araya bir girsen var ya.
da yapıştırdı gidiyor onun arkasından ama bak öndeki motor bir şeyin üstünden geçti. Ne olduğunu tam anlamadım. Başa saracağız ama ne olursa olsun bunlar yolda her zaman olabilir. Tuğla düşmüş olabilir, briket
Abo bir de şortlu lan, hiçbir şey yok lan.
düşmüş olabilir. Şortla spor motora biniyorsunuz ya. Vallahi bravo ya. Bu nereden bu cesaret anlamıyorum ki. Bak şimdi burada gazlıyorlar. Emniyet şeridinden gidiş var. Orada da bir şey var. Ya da motorun lastiği patladı bilmiyorum. Ama baksana tuğla gibi bir şeyin üstünden geçiyor motosiklet ve dağılıyor.
Sanki bir şey var gibi ya, evet ya.
Ahmet iyi kurtarıyor bu arada. Ama öndeki arkadaşımız o kadar şanslı değil. Her yere vuruyor.
Çok kötü çarptı.
Umuyorum bir şey yoktur.
Ekipmanı da yok, kaskı da fırlamış.
Kask yine bağlı değil. Kask yine çıkmış durumda. Arkadaşlar şunu şuraya geçiriyorsun ya. Bağla bağla.
Çok sıkıntı lan.
Hadi bakalım. Üzücü bir kaza sonuçları açısından. Gidiyor arkadaşımız. Bak şimdi bir kapı açılıyor ve kapıya çarpıyor elini
Hey! Abo hissettim lan.
ve büyük hasar alıyor eli. Büyük hasar alıyor. Bakın ya şu duran arabalardan uzak geçin. Ne olur. Duran arabalardan bir kapı mesafesi uzak geçiyorduk hani. E ne oldu burada şimdi ya? Bak bu çarpmanın etki el,
Aa parmak gitti, parmak gitti. Parmak gitti.
eldiven falan yok. Blurladım orayı ama yani görebilirsiniz dikkatli bakarsanız
Parmak gitti lan.
ya. Büyük zayiat ya. Değer mi şuradan gitmeye? Git taksinin arkasından. Ne oluyor? Akıyor trafik zaten. Abicim bir sakin ya.
Yine Ahmet. Bakalım. Vigo'yu solladı derken araba sağladı.
Lan korktum lan.
Çok sık. Şehir içinde en çok olan kaza. Çünkü aceleciyiz. Çünkü cart curt aralara girmeye çalışıyoruz.
Önü boş ama fren yapıyor. Doğru ya. Önü boş ama bir araba fren yapıyorsa sağa girecek muhtemelen. Niye fren yapsın ki? Ya da önden bir şey geçiyor görmediğin kedi köpek. Her türlü durman gerekiyor.
Bak şimdi arabanın önü boş ama fren yapıyor. Bu bir işaret değil mi ya?
Lan!
Arabanın önü boş. Düşünmüyor muyuz biz yani niye bu adam fren yapıyor? Lütfen bunu düşünün. Büyük işarettir bu ya. on numara işarettir yani.
Zafer abicim görüyorsun. Yani ne yapalım şimdi?
Güzelim ben mi geldim hakkına orada ya?
Harbi ya.
Yani
<laughs> Orada motorumu kaldıracağım falan. Belki Zafer abim görüyorsun.
bak, kusura bakma diyecek, tabii görmedim diyecek falan Ahmetciğim ama olan sana ve motoruna olacak, unutmayın.
<laughs> Çok geçmiş olsun. Vallahi kötü düşmüş harbiden de o.
Pür dikkat, Bünyamin. Ne, uçmak mi burası? Acayip de bir kamera açısı var Bünyamin.
Harbi lan.
<laughs> Bakalım.
Nasıl bir kamera açısı bu?
Bünyamin burada yardırıyor yani, öyle böyle değil. Heh, sınırları zorluyoruz. Ne diyoruz bunun adına? Performans sürüşü ama bazen papaz pilavı yemiyor ve bu işte yol dışı.
Ha yine iyi yol varmış da yol varmış.
Heh, aferin sana, durdu.
Yine iyi la iyi.
Ama dikkat. Dikkat yani. Yoldaki en ufak bir şey hataya sebebiyet verebilir. Duygu süren mi yoksa yandaki mi tam bilemiyorum ama. Şimdi yandaki arkadaşa bakalım. Yani önde giden skuterlı arkadaşa bakalım. Bak araba sinyal veriyor.
Bak sinyal verdi. Sinyali verdi. Onu göreceksin abi, onu göreceksin.
Araba
Sinyali verdi.
sağ sinyal veriyor. Sen niye oraya giriyorsun? Arka freni kilitledi, kaydı. Ön fren de yapmıyoruz büyük ihtimal.
Yine ufak bir kaza ya, ufak.
Ama bunların hepsini yapmayınca kaza oluyor işte. Hadi bakalım gece sürüşü. Bak şimdi bak. Ya ne deliler
Bunlar yumurta çetesi olabilir.
var ya. Şuna bak. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Bak şimdi
Bunlar pusu atıyor olabilir hocam.
bak. Ya ne deliler var ya.
Çöp mü attı acaba?
Şuna bak.
Ne yapıyor lan?
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor lan? Tekmeyi kaldırdı la.
Ne yapıyorsun adam? Nasıl bir tekme atmak mıdır nedir? Bale mi yapıyorsun?
Oo.
Ne yapıyorsun ya? Ya vallahi başka ülkede yaşayamam derler ya hakikaten ha. Bak göz göre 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 Emin'in üstüne geliyor.
Çarpıyor da.
Gelir mi?
Taklaya yatıyordu.
Gelir.
Devamını bir görseydik hocam. Bir iki saniye bir kavga var gibi orada.
Utandık bölümüne başlayalım hemen. Şu arkadaşlara bakın. Artçısı kasksız sola geçiyor çünkü polis çevirmesi var ama polis de sola geçiyor ve onu çeviriyor.
Hak etti diyenler çoğunlukla tabii ki.
Hadi bakalım.
Kasksız artçı almayın. Yani ne kadar ulvi bir iş yapıyorsanız yapın.
Ceza.
Hayır, kasksız artçı lütfen almayın. Siz de binmeyin. Al.
Yuh lan.
Al.
O yayaların birinin bir boşluğuna gelse oradan o adımı atsa.
Dakika
Yuh.
bir, gol bir. Buyur. Ez o kızı, ez olmadı.
Baba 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 baba.
Dön ez. Allah'ım biz yani nasıl nasıl adam olacağız biz ya?
Zafer hocamı sinirlendiriyorlar ya.
Yücel yolladı bunu da. Bak şimdi arkadan gelene bak.
Kaldırıma mı çıkacak?
Tıkandı değil mi? Yücel hareket ediyor halbuki. Bir daha tıkanacak ha. Tıkandı mı? Tıkandı. Eh diyor ya. O kadar da fazla diyor. Ben motor yoluna gider, oradan giderim diyor. Kaldırım falan değil diyor orası diyor.
Bundan ehliyetini alacaksın. Tık aldın gittin, bir daha yapamaz.
Kıvanç bir dönel kavşakta önündeki otobüsü takip etmekte yaya geçidi. Dönel kavşak çıkışlarında yaya geçidi vardır ama tırcı dinler mi?
Yuh.
Dinlemez. Yuh ya. Hakikaten yuh ya. Utanıyoruz. Sizin adınıza biz utanıyoruz.
Belki tırcı için şunu diyebilirim. Belki tırcı oraya geç kalmıştır. Yükü olduğu için duramayacak bir mesafede belki olabilir. Ha ama o saatte yük dolu tırın o trafikte gitme hakkı var mı? Onu da bir araştırmak lazım.
Çalışkan talebelerin bölümü başladı. Mahmut'la başlayalım. Hadi. Dörtte dörtçüler
Evet, çünkü tırın durması kolay bir şey değil. Hele mal yüklüyse.
göreyim sizi.
Hadi bakalım hocam.
Gidiyoruz. Bölünmüş yol falan. Heh, durdurduk. Mahmut arabasıyla giderken ne beklesin burada?
Hocam şu taraftan ani bir köpek çıkışı.
İlk soru.
Ani güvenlik köpeklerinin fırlayışı.
Kolay. Hı. Evet. Cümbür cemaat bir şey geliyor karşıda. Cümbür cemaat geliyorlar. Bak, bak, bak.
Ne yapıyorsunuz da bir de selektör atıyorlar la.
Bisiklet, motor gibi bir şey, araba, ailecek akşam gezmesine çıkmışlar
Allah Allah. Ailecik trafik terörüne çıkmışlar.
sanıyorum. Böyle bir
Baba da onları selektör atarak kolluyor.
durum çünkü burası ya. Başka izah olabilir mi? Bak burada da yine yürüyenler ve bisikletliler var. İsmail gidiyor. Durduracağım şimdi. Dörtlüler geldi önden falan bir şey oldu. Evet. Araba yolun ortasında durdu. Ben de durdurdum.
Aa bak burada bunun yanından geçersen burada bu kapılar açılır.
Ne beklesin İsmail burada?
Kapı açılır abi, kapı.
Bu hafta dörtte dört bekliyorum sizden. Vallahi bekliyorum bak. Kapı suratına geldi.
Açılır. Onu bekleyeceğim ama onu beklemek zorundasın abi. Bunu bunu göreceksin.
Sol kapı açıldı ya. Ya hadi orada yolun ortasında durdun da sağ açılsın bari.
Türkiye bro abi.
Peki Ahmet sürüyor. Durdurduk.
Mahmut seni çok seviyorum. Buradan sağa dönecek. Buraya.
Ne beklesin burada Ahmet?
Ben onu bekliyorum. Benim beklentim o yönde.
Önde bir araba var. Onun önünde bir otobüs var.
Sağa dönecek direkt.
Sağda işte servis, kamyonet falan. Araba cart diye dönsün mü?
Ya Ahmet o sağına girseydi patlattıydı değil mi?
Fener. Direkt patlağı yediydi hocam.
Ha, öyle oluyor işte zaten kazalar. Evet. Yusuf ne beklesin burada? Şöyle bir
Şunun içinden Suriyeli mi çıkacak? Ne? Bunun, bu buraya park etmeye çalışmaz herhalde. Yuh.
etrafa bakalım, öne bakalım. Önde bir taşıyıcı, çöp toplayıcısı ama elektrikli motoru var ve langırt diye o dolu da olabilir ha.
Buraya parka mı girecek? Ha.
Yani dolu olup düşebilir de aynı zamanda ya. Yusuf da bak görev adletti, gidiyor ona söylemeye. Söyle söyle. Ha, dursun. Farkında bile değil.
Hadi bakalım.
Karga sekmez mi burası? Bilemedim, Ankara
Karga sekmez hocam. Bura karga sekmez.
olabilir. Şimdi bak. Oo, ne oldu Efe? Ya bu çok normal ama Efe. Türkiye'de araba sürücüleri, motorcular da öyle. Sol virajda sola, sağ
Buradan iniyorsun Kızılcahamam. Ne sırıtıyorsunuz oğlum? <laughs> Buradan iniyorsun Kızılcahamam. Ankara'ya benzemiyor, ağaç var. Kardeşim benim memleketim Kızılcahamam. Yemyeşil lan Kızılcahamam. Türkiye'nin en fazla canlısına sahip olan ormanları Kızılcahamam'da ilk üçte ya. Ya birinci ya ikinci ya üçüncü. Kaçıncı hatırlamıyorum. Aynen. Bak arkadaşlar. Şimdi bak bana. Allah Allah. Bana kanıtlattıracaklar bunu ya. Bekle. Instagram açıl ne olur. Instagram açılmıyor. Instagram hesabım çalınmış. Nerede o bizim köyün geyiği? Doğanay. Bizim köyün geyiği bak hatta. Bizim köyün ilerisinde. Doğanay çekti ya. Bekle baba. Asıl bak size göstereyim, bir tanesi var. Direkt bizim köyün geyiği. Onu bir bulsam. Aa, baba bep babi. <laughs> Al. Bunlar hep Kızılcahamam'da çekilmiş fotoğraflar. Bak. Benim dayım ya. <laughs> Dur. Nerede o? Şu herhalde la. Bu muydu? Bu ne oğlum o?
O ne lan? Bak. Rahat olun oğlum. Allah Allah.
Türkiye'de araba sürücüleri, motorcular da öyle, sol virajda sola, sağ virajda sağa yanaşırlar.
Ne diyorsun Okan? Okan onu bir daha bulamam. Yukarıdakiydi. Oğlum gösterdim gitti. Dur bakayım bir daha. Ha bu işte. Bunlar falan hep bizim köy oğlum. Hep bizim köy. Şunlar herhalde ya. Şu falan da herhalde ya. Tam hatırlamıyorum ama. Ha bak. Vahşi Doğa Kızılcahamam ya. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar da bize konuşuyor. Bu hemen bizim köyün oraya. Bu çıtlık kızının Ali'nin torununun şeyi ya. Allah Allah. Hadi devam.
Bak arabacılar aynen böyle gider. Çünkü beceremezler kendi şeritlerinde gitmeyi. Mümkün değildir onlar için yani.
Aynen. Gerçekten Kızılcahamam. Niye inanmıyorsunuz arkadaşlar? Kızılcahamam vahşi de olsa harbi sağlam bak. Doğanay kendisi de Kızılcahamamlı. Bana inanmıyorsunuz Doğanay'a sorun ya. Adamlar inanmıyor ya. İnanmadım, hafta içi teyit etmeye gideceğim. Git kardeşim. Git. Oğlum siz Kızılcahamam'ı ne sanıyorsunuz? Ah. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Mevsimsel değişiklikler bunlar. Mevsim olduğu için böyle. Ah. Siz herhalde bir şeye benzetemediniz benim memleketimi. Hayırdır lan?
Şunu yapamazlar. Şeridin ortasında motor araba süremezler. Sol virajda da aynen yine içeri gelinir. Şeridin üstünde gidilir. Ya böyle, böyle bu iş. Halbuki şuradan gidin ya. Şeridin ortasından gidin bakalım becerebiliyor musunuz? Şimdi bak burada başka bir şey daha
Karga Sekmez'in adının Karga Sekmez olmasının sebebi de arkadaşlar. Burası o eskiden o kadar dikmiş ki, burada o kadar eğimli bir yolmuş ki karga bile sekemezmiş. Öyle bir yol. Kışın bura var ya iptal. Vay amına koyayım ya. Götten sıkma mı? Yo. Gerçekten evet. Eskiden o kadar dikmiş, o kadar sıkıntıymış, karga bile sekemezmiş. Kızılcahamam aha.
Burası benim memleketim.
Benim de memleketim Doğanay.
Ayıların köşkü Soğuk Su'dayız. Dolayısıyla bu videoda ayıların peşine düşeceğiz.
Yani Kızılcahamam'ı bir şeye benzetemeyenler. Şu videoyu kaydedelim, bir ara izleyeceğiz. Size var ya Kızılcahamam'ı göstereceğim.
Göstereceğim size. Bak çizgiler sol virajda bu çizgiler, sağ virajda da dıştaki çizgiler. Bak aynı yol. Hep eskir. Neden? Çünkü oradan gidiyor bütün arabalar, kamyonlar. Kısaltma sebebiyle. O zaman ne oluyor efendim? Bizim paracıklarımız uçuyor. Yani çünkü onlar siliniyor, tekrar boyanıyor, tekrar bunlar dolar bazında bizim paracıklar uçuyor. Şeridinizde gidin ya. Bir becerin artık şu işi. Lütfen. Anlaştık mı?
Araba sürücüleri iyi dinleyin bunları ha. Bak ben araba sürücüsüyüm, ben alacağım dersi aldım.
O zaman sponsorumuz Petrol Ofisi Maximoto motosiklet yağlarına bir kez daha teşekkür edelim. Kesintisiz izledik. Instagram'dan iyi takip ediyoruz. Yolda iki teker hesabını takip ediyoruz.
Espri geliyor, espri geliyor.
Yolda iki teker. Orada da eğitim videoları yayınlıyorum çünkü. Onları da kaçırmayın. Gayet önemli. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman yani iyi sürüşler.
Petrol Ofisi Max.
Artık yapmayacağım bu espriyi. Dalga geçiyorsunuz. Hadi iyi sürüşler arkadaşlar. Allah Allah.